Merhaba arkadaşlar, ben Çiğdem. Bugün size ip sarma tekniği ile hem bileklik hem halhal olarak kullanılabilen, yazın yazlık kıyafetlerle çok şirin görünen bir model göstereceğim. Daha önce yaptıklarımdan örnekler var. Bunlar işte. E yine aynı şekilde pamuklu ve pamuklu ipler ve orlonlar kullanacağız. Yaklaşık bir altmış santim uzunluğunda ipimi ayarlıyorum. İkiye katlayarak dört kat yaptım. Her zamanki gibi. Daha önceki videolarımı izleyenler biliyorlar tekniğimi. Her renkten aynı şekilde oluşturdum. Bir tanesinden düğüm atıyorum tepesine. Şöyle üç santim civarında aldıktan sonra tekrar sarmaya başlıyorum. Ama bu aşamada kırıklık olmaması için ipinizde güzel ittirin arkadaşlar burayı. Yoksa orada bir kırıklık oluşuyor, çirkin gözüküyor.
Şimdi gene iki renkli ipime geçtim. Bir açık renk, bir koyu renk. Daha bir havalı oluyor, daha güzel oluyor ip sarma bu şekilde olunca. Ara ara değiştiriyorum arkadaşlar ipimi. Çünkü biraz uzun sarma yapacağım. Uzun sarmalarda aynı iple devam edersek hem açma yapar hem iplerimizi dengesiz harcamış oluruz. Sonuna kadar iplerin aynı ölçüde kalması için yaklaşık bir buçuk santimde bir ip değiştiriyoruz. Aynı renkten iple devam ediyorum. İpi değiştirerek, diğer ipi alarak. Şimdi çaprazlarımı atacağım. Önce ilk demetimle sarıyorum çapraz bir şekilde. Diğerini tam aksi yönde sarıyorum. Hem modelimi çıkarttım. Arkadaşlar burada da aynı şekilde sararken, hepsini birleştirirken dikkatli saralım. Burada da bir kırıklık oluşabiliyor. Kırık bir görünüm oluyor bittikten sonra. Alttaki ipleri düzelterek düzgünce saralım arkadaşlar. Sıkıca ittirerek biraz itip ittiriyorum gördüğünüz gibi. Bu çok önemli. İki tarafı da aynı şekilde bitirdim. Üstte yaptığımı altta da uyguladım. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi nasıl bağlayacağımı göstereceğim size. Nasıl takıldığını. Şu aşağıya bir düğüm atacağım. Fazlalık artan olursa kesiyorum böyle. Bazı ipler bitiyor çok fazla kullandıklarım. Uçlarını da boncuklarla, minik boncuklarla süsledim. Şirin oldu. Elektrik teliyle geçiriyorum boncuklarımı. Bilenler biliyor zaten bu teknikleri. Ben yine de göstermek istedim.
Bu şekilde tamamını boncukla süsledim arkadaşlar. Şimdi gelelim nasıl takacağımıza. Üstten bir tane geçiriyoruz. Bolluk bıraktığımız ipimizi. Bir tane çarpı atıp arasından püskülümüzü geçiriyoruz. Tekrar çıkardığımız zaman orada bir düğüm oluşuyor arkadaşlar. Ama geçici bir düğüm bu. Sıkıştırıp bollaştırabileceğiniz bir düğüm. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben altmış santim ipten yaptım. Bileğime tam geldi ama siz ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde ayağınız için de bolluğunu ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bir asansör körük oluşmuş oluyor. Gayet kullanışlı, şirin. Yapımı da çok basit gördüğünüz gibi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Aynı şekilde geride açabiliyoruz. Arkadaşlar beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın videomu. Kanalıma destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir projede görüşmek üzere.